Geyhatu'nun itleri kelle kokusunu almışlar. Subutay.
Ben Noyan Subutay, Kudretli Geyhatu'nun elçisi olarak geldim. Sancak Bey'i Alişar'ı derhal bırakasın. Osman denen Asiye de bana teslim etesiniz. Aksi halde sadece kayılar değil, üçteki bütün obalar kılıçtan geçirilecektir.
Noyan Subutay, ben Gündüz Bey. Biz bir ölür bin diriliriz evelallah. Lakin kardeşim Osman Bey'i teslim etmeyiz.
Sen kudretli Geyhatu'nu emrini karşı mı gelirsin?
Kudreti kendinden menkul Geyhatu, Türk'ün töresinden daha mı kudretlidir ki? Bu itin canını bağışlamamı ister.
Yok! Geyhat istemez. Geyhat'ı emreder Osman Bey. Hah! Senin töreni Konya'yı ele geçirdiğimizde çizmelerimizde çiğneyip geçtik biz.
Yarın bu obada düğünüm olacak. O Geyhatu'ya diyesin. Eğer ki canımı alacaksa buyursun gelsin. Kayıları töresinden şaşmış. Bir nefeslik ömrünü ikbaline satan satılmışlara benzetmesin ha. Bizi kendine tabi kılmaya gücü yeterse buyursun gelsin.
Geyhatı'ya kafamı tutarsın Kara Osman!
Zalimleri affetmek mazlumlara zulmettir. Dinimizde de, töremizde de buna yer yoktur. Şimdi Geyhatu'ya gidip diyesin. Gayrı fethettiğimiz bu topraklarda zulüm bitmiştir. Sonsuza kadar adalet, sonsuza kadar hürriyet. Allahu Ekber!